Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Affinity 3'te Snap ve Align işlemleri hakkında konuşacağız biraz. Tasarım yaparken nesnelerin bir anda kayması, zıplaması ya da düzgün hizalanmaması genelde yanlış snapping'den kaynaklanıyor olabilir. O halde hadi başlayalım. Öncelikle snapping'i açmadan bahsedelim. Bunun için üstten View menüsüne geliyorum. Şuradan. Şuradan kontrollerimizi sağlayalım. Snapping açık mı değil mi? Sağ tarafta bende açık görünüyor. Şu sağ yukarıda mıknatıs ikonu var ya arkadaşlar. Orası snapping ama burada nedense kapalı görünüyor ayarlamalar. Her neyse, ben buradan kontrol ettiğim zaman şurayı bir defa tıklamam gerektiğini görüyorum. Şuraya şu şekilde bir defa tıkladım. Şimdi şöyle bir panel karşıladı bizi. Arkadaşlar, açıkçası ben şuradaki menüde her şeyin ne olduğundan tam olarak emin değilim. Bu konuda hiç kimseye yanlış bir bilgi aktarmak da istemiyorum. Çünkü daha önceki videolarımda da bahsetmiştim bunlardan. Benim açıkçası Affinity 3'te tam olarak bir yetkinliğim yok. Ben de herkes gibi öğrenme evresinde ve sürecindeyim. Ben de sizler gibi oynamaya çalışıyorum. Oynayarak, kurcalayarak öğrenmeye çalışıyorum bir şekilde. Ben genelde bu kısmı açık kullanıyorum. Çünkü özellikle UI ve logo yerleşiminde hayat kurtarabilir diye düşünüyorum. Ama her nesne kafasına göre bir yerlere yapışıyor. O zaman bazı ayarları belki de kapatmak gerekiyor. Yani siz de burada tercihinize bağlı olarak bazı ayarlamalar üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz, oynayabilirsiniz, kurcalayabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen deneme yanılma yöntemiyle test edebilirsiniz. Şimdi size biraz booleanlardan bahsetmek istiyorum. Bu booleanlar nedir? Adobe programları içerisinde de var ya hani, işte iki tane nesneyi seçiyoruz veya şekli, objeyi seçtik, kombin yapıyoruz. Daha sonra bunları birbirinden çıkartıyoruz, eksiltiyoruz. Çıkarma işlemleri gibi işlemler yapılıyor bunlarla. Daha önce bunu yapmış olan arkadaşlar biliyordur zaten muhtemelen. Bu da Affinity 3'teki karşılığı bunun. Burada da şu şekilde göstereyim. Bunun için hemen hızlı bir şekilde iki tane şekil çiziyorum buraya. İki tane yuvarlak şekilde çizdim. Bunun bir kopyasını sağ tarafına alıyorum hızlı bir şekilde. Şöyle bir kombin yapıyorum. Diyelim ki ben bu iki nesne üzerinde, iki şekil üzerinde bir çıkarma işlemi yapmak istiyorum. Veya başka bir işlem diyelim, varsayıyorum. Ben şu an örnek amaçlı gösteriyorum size. Bakın arkadaşlar, booleanlar sağ tarafta üsttedir. Add, subtract, intersect. Buradan gösteriyor zaten hepsini. Divide da var mesela. Aynı bu Adobe programlarında olduğu şekilde. Ben şuna tıklıyorum. Bakın gördüğünüz üzere hemen bir çıkarma işlemi yaptı orada. Bu şekilde arkadaşlar. Siz de yine buradaki ayarlamaları nesneler ve şekiller üzerinde tercihinize bağlı olarak deneme yanılma yöntemiyle test edebilir, kurcalayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, şimdi gelelim Align hizalama ayarlarına. Şimdi objem seçiliyken üstteki şuradaki panelde, şuradaki menüden Alignment.
Şuna bir defa tıklıyorum arkadaşlar. Menünün içerisine giriyorum. Burada yine bazı ayarlamalar var. Siz yine deneme yanılma yöntemiyle test edebilirsiniz. Ben videonun uzamaması açısından şöyle üstün körü bir göstermek istiyorum sizlere. Şurada zaten merkezleyici yeri soruyor size. Burada zaten kompozisyonum seçili. Artboard demiştim buraya. Buradaki bu seçenek seçili. Şimdi ben diyeceğim ki bu şeklimi yani hem yatay oryantasyonda hem de dikey oryantasyonda merkeze hizalanmasını istiyorum. Geliyorum bir defa şuraya tıklıyorum. Bir defa da şuraya tıklıyorum. Ops, eşitledi. Şak diye merkeze oturttu bu şekilde. Burada da bazı yine ayarlamalar var. Ben bunları hızlı bir şekilde geçiyorum. Buraları hiç kurcalamayacağım. Siz kurcalayarak deneme yanılma yöntemiyle dediğim şekilde test edebilirsiniz. Kısaca bir özet geçmek gerekirse snapleri doğru ayarlamamız gerekiyor temiz yerleşim için. Align hizalamalarımızı yapmamız gerekiyor. Tasarımı hızlı ve stressiz yapmak istiyorsanız bu iki araç en kritik bölüm. Benim kullanım şeklim bu. Zamanla kendi akışınıza göre de şekillendirirsiniz zaten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.